Gelin şimdi kendinizi uçsuz bucaksız Orta Asya ovalarında hafifçe dumanı tüten çadırınızda hayal edin. Gecenin kör karanlığında elbette sizi bir şeyler rahatsız ediyor olacak. İşte üzerinize çöküp nefesinizi daraltan, kendinizi olumsuz düşüncelere sevk eden şey, Albıs. Onun adını belki köyünüzün geçkinlerinden, belki büyüklerinizin yaramazlık yapan çocukları korkutmak için uydurduğu hikayelerden, belki de Atsız'ın roman ve şiirlerinden duydunuz. O ise binlerce yıldır hep vardı. Albıs, Türk mitolojisinde cadı anlamına gelir. Alkarısı olarak da bilinmektedir. Lohusa kadınların tutulduğu ateşli hastalık olarak da bilinen albastıya neden olan varlık Albıs'tır. O çirkin, saçları dağınık, gözleri kanlı, uzun tırnaklı, uzun boylu, çok kuvvetli bir varlıktır. Deveyle güreşebilecek kadar uzun olduğu söylenir. Kızıl elbiseler giyer. O yağlı vücutlu, el ve ayakları küçük, dişlek, bir dudağı yerde, bir dudağı gökte, çıplak gezen, göğüslerinden birini geriye atmış, tepesinde gözü olan çok çirkin bir yaratıktır. Bazı anlatılanlara göre o bir küpün içerisinde, bazen de ırmak kenarlarındaki ıssız bölgelerde veya içi boş ağaç kovuklarında yaşadığı söylenir. İri gözlüdür. Üzerinde çok ağır demir takılar vardır. En sevdiği şey ise atların yelesini örmektir. Onu yakalamak için elbisesine veya kendisine iri bir iğne saplamak gerekir. Demirden ve demircilerden korkar. Lohusalara musallat olur ve ölümlerine sebebiyet verir. Lohusa bir kadını ise bundan korumak isteyenler lohusanın etrafına kalın ipler gerer. Kırmızı renkli kıyafetler giydirmezler. Bunların yanı sıra kapı önüne kır bir at bağlanır ve lohusanın etrafına siyah renkli kumaş parçaları asılır. Anadolu'da özellikle gece vakitleri lohusa kadın yalnız bırakılmaz ve ışık sürekli açık bırakılır. Anadolu'nun bazı bölgelerinde lohusanın başına kırmızı tül bağlanır ya da kırmızı altın takılır. Kapının önüne kazma kürek koymak, bir şiş üzerine portakal, elma, çörek otu, özellikle mavi boncuk, kırmızı bir kurdeleyle bağlamak, lohusanın olduğu yerdeki tüm suların ağzını kapatmak gibi önlemler de alınır. Albastı, lohusanın çevresine değişik görünümler de gelebilmektedir. Yakın bir akraba kılığında ya da çirkin bir kadın olarak görünebilmektedir. Albastı sadece lohusalara değil, herkese, hatta atlara dahi gelebilir. Çukurova yöresindeki inanışa göre kim siyah renkli bir kıyafetini veya şalvarını yastığın altına koyarak yatarsa o kişiyi albasar. Anadolu'daki inanışa göre albıs evlenmemiş kızdan türemiştir. Kıskançlığı nedeniyle genç kızların yanına gider ve onların hastalanmasına yol açar. Bekar erkeklere musallat olan albıs ise güzel ve sarışın bir kadın görünümündedir. Erkekleri kendine cezbeder ve sonra ciğerlerini sökerek öldürür. Kimi inanışa göre albıs bazı hikayelerde yakalanıp bir iğne batırılırsa tekrar yerine dönemez ve o hale itaat eder. Albıs kötülük yapmaktan zevk alır. Yaptığı kötülükler albasmak tabiriyle anlatılır. Ayakları ters olarak betimlenir. Kendisiyle konuşan kam ne derse tersini yapar. Kuyuya girerek kaybolur. Bazen de iğne batırılınca su olup birden kuyuya doğru akar.
Albıs en çok gökçe muncuktan, yani nazar boncuğundan korkar. Nazar boncuğu kavramının da kökeninde bu anlayış yatar. Ağzında sihirli bir taş olan bir kuş kılığına girebilir. Öleceğini anladığında kendini yaralar ve akan kanından bir süre sonra yeni bir albıs doğar. Ayrıca kızıl albıs olarak da bilinen bu varlığın aslında iki türü daha vardır. Sarı albıs ve kara albıs. Sarı albıs sarı saç olarak da bilinir. Sarışın bir kadın görünümündedir. Kötülükte kızıl albısa göre biraz daha düşüktür. Ölümcül değildir. Keçi veya tilki donuna bürünebilir. Sarı giysiler giyer, sarı hummaya neden olur. Şarlatanlık yönü ağır basan ve oynaktır. Kandıracağı kişiyi cilvelerle kendisine çeker. Dünyadaki en güzel kadın görünümünden bile daha güzel görünüşe sahip olabilir. Şehvetli ve açgözlü bir karakterdedir. Kara albıs ise kara saç olarak da bilinir. Esmer, koyu tenli bir kadındır. Daha ağırbaşlı ve ciddi bir görünüme sahiptir. Ancak daha aldatıcı ve baştan çıkarıcıdır. Verdiği zararlar kızıl albısa göre daha ölümcüldür. Nadiren rastlanır, kara giysiler giyer, kara hummaya neden olur. Çakal veya sırtlan kılığına girebilir. Genelde bizleri ızdıraba sürükleyen o korkunç kabusların ardında ise hep o vardır.